Selamun Aleyküm Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli kardeşlerim, İDDEF İnsana Değer Veren Dernekler Federasyonu olarak Kuzey Suriye'deyiz. İdlib'e yakın bir noktadayız. Bugün İDDEF İnsana Değer Veren Dernekler Federasyonu olarak ilk birinci etap yaptığımız barakaları sahiplerine teslim ettik. Şimdi ikinci etabı başlamak için, başlatmak için buradayız. Temeli atılacak inşallah. Buranın <clears throat> inşallah elli tane yaklaşık baraka yapılacak burada. Bunlar Suriye'de, İdlib'den, savaştan kaçan kardeşlerimizin inşallah barınmaları için yapılıyor. Türkiye'den siz değerli kardeşlerimizin desteklerini bekliyoruz. Allahu Teala Hazretleri buradaki kardeşlerimizin elinden tutmaya cümlemizi muvaffak eylesin. İnşallah on beş gün içinde bu barakalar bitip sahiplerine teslim edilecek. Bir artı bir olarak küçük bir mutfağı, lavabo ve banyosu olmak üzere e, yapılacak. İnşallah Rabbim nasip ederse on beş gün içinde bitirilip sahiplerine teslim edilecek. Allah-u Teala Hazretleri hepinizden razı olsun. Esselamu Aleyküm Rahmetullahi ve Berekatuhu.